Gastronomi, lojistik, sağlık yönetimi, sivil hava ulaştırma işletmeciliği, yeni medya, yönetim bilişim sistemleri ve psikoloji. Bu bölümler gelecek vaat ediyor. Nişantaşı Üniversitesi Mütevelli Heyet Başkanı Levent Uysal, meslek seçimi yapacak olanlara geleceğin meslekleri hakkında tavsiyelerde bulundu.
Hangi üniversite ve hangi meslekle ilgili ilerlemek istiyorlarsa onları iyi planlamaları lazım. Özellikle rehber hocalarından ve meslek hocalarından doğru bilgiler almalılar. Ve de üniversiteleri gezmeliler, üniversitelerin auralarını görmeliler. Pozitif enerji aldıkları üniversitelerle ilgili düşünmeye başlamalılar. Bu birinci önceliğimiz. İkinci önceliğimiz ise meslek seçimi. Hangi meslekte uzun süre bu işi yapabilirler? Ona iyi bakmalılar. Öncelikle kişisel gelişimlerini bu meslekte tamamlayabilirler mi? Ve işin ekonomisine dikkat etmeliler. Çünkü kaliteli yaşamak her insanın hakkı. Aranan olmanın yollarını doğru planlaması lazım. Neden? Bu da altyapısının doğru kurgulanmasından geçiyor. Çok iyi bir İngilizce altyapısı, çok iyi bir teknoloji altyapısı ve çok iyi meslek altyapısı olduktan sonra işsizlikle en kolay bu şekilde e, savaşabiliriz. O meslekle ilgili yaşayan insanlardan bilgileri almalı, almalı arkadaşlarımız. Mesela avukatlık tavsiye ediyor. Bununla ilgili bir avukat yakınına, çevresindeki herhangi bir kişiye giderek sormalı. Ya ben avukat olmak istiyorum ama bunun artıları ve eksileri neler? Yani bir fayda analizinden geçiyor bazı şeyler. Gastronomiyi seçebilirler, yemek sanatları çok güncel. Aslında sektörü doğru inceledikten sonra ve kendileriyle kişisel gelişimlerin nasıl tamamlandığını hissederlerse doğru mesleği seçmiş olurlar efendim. Hı. Sosyal hizmet seçebilirler, psikoloji seçebilirler, toplum bilimiyle ilgili e, sektörlerde hoşlantıları varsa bu doğrultuda ilerlemeliler. Her şeyden önemlisi kişiliğine uygun mesleği seçmeliler ve uzun süre yapmayı planlamalılar.
Levent Uysal, gençlerin özellikle bilgi teknolojisi sektörüne ilgi göstermeleri gerektiğinin altını çizdi.
Benim on yaşında Efe diye bir oğlum var. O kendi programını yazmaya başladı. Demek ki bir step sonra kendi web sitesini yapacak, bir sene bir step sonra kendi ders programlarını yazmaya çalışacak eğitmeyle ilgili. Bu, bu yaşta başlarsa zaten yirmili yaşlarda herkesin kendine ait özel yazılımları olacak. Bunun gelişimiyle ilgili büyük şirketler de olsa devletimize, milletimize fayda getirecek. Yani Türk toplumu olarak dünya koşarken bizim iki kat daha koşmamız gerekiyor. E, İnternet çağındayız ve bir tuşla dünyanın her yerine ulaşabiliyoruz. Ve gençlerimiz zaten onun içinde yaşıyorlar. Bizler de öğretirken bu teknolojilerle doğru orantı kendimizi geliştiriyoruz. Mesela I T sektöründe çalışmak istiyorsa arkadaşlarımız yönetim bilişim sistemi, bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği gibi bölümleri seçebilirler. Mesela hizmet sektöründe çalışmak istiyorlarsa sivil hava ulaştırma mesleğini seçebilirler.
Uysal, sektörel uzmanlaşmanın olmazsa olmaz olduğunu belirtti.
Artık dikeyde büyüme diye bir gerçek var.
Doktor oldunuz ama çocuk doktoru olmalısınız. E, genel cerrah olmalısınız. Dişçi oldunuz, ortodontist olmalısınız. İşletmeci oldunuz, bankacılık sektörüyle ile ilerlemeniz lazım. Sosyal hizmet uzmanı oldunuz, kamuda çalışmayla doğru oranda kendinizi geliştirmelisiniz.
Levent Uysal, öğrencilerin sektörle iç içe üniversiteleri tercih etmeleri gerektiğini belirtti.
Dikeyde büyüyen meslekleri seçeceklerinde zaten birçok üniversitemizin hangi bölümü daha kuvvetli bir puan yapılanmasıyla bir de hoca kalitesiyle seçilebiliyor. Aslında nitelikli bir yapı bu. Aslında üniversiteler çok büyük bir insan kaynakları şirketi. İnsan kaynakları şirketi olarak görüldüğünde elemanın sadece iyi eğitim almasından ziyade sektörle de tanışmasını sağlayan köprü yerinde duruyorlar. Bu her şeyden önemli. Sektörle iç içe olan üniversiteleri tercih etmeli arkadaşlar.
Üniversiteye hazırlanan öğrenciler ise gelecekte teknolojik altyapısı sağlam olan mesleklerin ön plana çıkacağını düşünüyor.
Yönetim bilişim sistemini okumak istiyorum ve e, onun ileriki çağlarda daha iyi bir sistem olduğunu düşünerek, daha iyi bir bölüm olduğunu düşünerek e, onu okumak istiyorum. Ya ileride de onun mühendisliği üzerine daha ileri bir zamanlarda daha iyi yerlere gelmek için o, o bölümü okumayı daha çok istiyorum.
Her şey teknolojiyle alakalı olmaya başladı. Artık diğer mesleklerin önemi bitti. Ben neden radyo televizyon istiyorum? Çünkü ya spikerlik ya da gazete bölümü düşünüyorum.
Sivil hava ulaştırma işletmeciliği okumak istiyorum. E, çünkü hava ulaştırma e, işletmeciliğini e, çok seviyorum. Yani ileride ge- gelecek vadeden bir meslek olduğunu düşünüyorum.
E, psikoloji okumak istiyorum. E, çünkü insanlarla çok iyi iletişim haline geçebiliyorum. E, insanları daha iyi anlayabiliyorum. Onları yer, kendim yerine empati kurabiliyorum. Yani ileride sevdiğim, yani bu işi seviyorum, mesleği seviyorum. İleride geleceği vaat ettiğini düşünüyorum. E,
Gastronomi okumak istiyorum. Çünkü yemek yapmasını çok seviyorum. Yemek yaparken vakit geçiriyorum. Ee, çok vakit geçiriyorum. Bir de e, gelecek vaat ettiğini düşünüyorum.
Sağlık yönetimi okumak istiyorum. İnsanlara faydalı olmak istiyorum. Ne bileyim, sağlıklarını düşürüyorum insanların.
Lojistik okumak istiyorum. Bu lojistik e, ileride böyle daha çok e, iş olacak bir meslek. Hem de gezmeyi seviyorum. E, bu, bu sayede insanlarla daha yakın olabiliyorum. Böyle daha mutlu, daha güzel bölüm. İleride gelecek vaat ettiğini düşünüyorum. O yüzden bu mesleği seçiyorum. Ekonomik olarak da daha yüksek bir para vereceğini düşünüyorum o yüzden.